Her şey yolunda mıdır?
Cengiz,
Hı.
bir şey soracağım.
Zor bir şey mi? Oturayım mı?
Yo, kolay. Bu ev bizim mi? Dışarıdaki arabalar bizim mi? Üstündeki kıyafetler bizim mi?
Ölünce onları da götürecek miyiz anlamında mı? Yani maddiyat nedir ki? Her şey içimizde gibi bir şeyler mi demem lazım Eyşan?
Tasma mı taktı bu Kenan boynumuza?
Kavga mı ettiniz?
Kenan'la mı? Kenan'la kavga edemezsin. Kenan senin sinirlerini bozar, sen de söyleyecek bir şey bulamayıp gidersin.
Bana da hep öyle oluyor. Sana da mı oldu?
Kendimizi mi kandırıyoruz?
Eyşan. Tabii ki kendimizi kandırıyoruz. Ne zamandır konuşacağım seninle. Ama Kenan'la sen
Kenan'la ben ne Cengiz?
ille de yaptığımız her şeyi bilecek diye bir şey yok değil mi?
Ne yaptık?
Aklımda bir şeyler var ama önce sana danışmalıyım.
Niye?
Çünkü senle ben ikimiz iyi bir takım oluyoruz da ondan.
Eşit.
Eşit, eşit. Bırak eşiti ya. Eşitlik isteyen kim? Eşitlik falan istemiyorum ben. Şimdi senle ben. Biz ne olduk?
Şıklarım ne?
A. Sevgili. Ama değiliz değil mi? Hı. B. Karı koca. O da yalan. Biz karı koca değiliz aslında.
Ne kaldı?
C. Takım arkadaşı. Ekip.
Cengiz. Bu son sene o kadar transfer oldum ki. Bonservisim... Bonservis miydi onun adı? En son nerede bilmiyorum.
Aynen. Bir de D şıkkımız var. D. Sırdaş. O şıkkı işaretleyelim. Sırdaşım ol. Hı? Bunca zaman olamadık çünkü çok zordu. Yani birinin hem iş ortağı olacaksın, hem arkadaşı, hem sevgilisi. Hı? Ona sırlarını anlatamazsın ki. Zaten sırlar onlardan saklamak için var Eyşan.
Yeni bir tür ilişki mi keşfettin Cengiz?
Evet. D'yi işaretle. Sırdaşım ol. Ben de sana planlarımı anlatayım. Ne yaptığımı.
Çok saçmasın Cengiz.
Sakın, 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 sakın. Hoşlanmak yok. Aynı yatakta yatmak yok. Dertleşmek falan yok. Sadece D. Ne diyorsun?
Alma sınav kağıdını. Geliyorum.
Benim bir ailem vardı Eyşan.
Ne?
Ailem. Annem, babam, abim, ben. Sabah kalkardım herkes gibi kahvaltıya inerdim. Bütün aile masada. Annem rafadan yumurta yapmış. Kızarmış ekmek doğramış içine. Babam abimle atışır. Benim ayaklarım üşür. Aile. Normal bir aile.
Cengiz içeride.
Bana ne? Benim bir ailem vardı. Babamla satranç oynardım. Azıcıktan kaybederdi, ben kabul etmezdim. Annemin kabul günleri olurdu. Her ayın 26'sında. Komşular gelirdi. Çocukları benim oyuncaklarımı aşırırdı. Anneme söylerdim. Sen büyüklük yap, bir şey deme derdi. Çocuğum ya. Ne büyüklük yapacağım? Ben de oyuncakların üzerine bal sürerdim ellerine yapışsın diye. Duruyor hala oyuncaklar yapış yapış. Abimin sırtından inmezdim. Arkadaşları Kene derdi bana. Yani ben Kenan olmadan önce abimin sırtında bir keneydim. Benim bir ailem varken Kenan Birkan değildim. Anlatamayacağım şeyler var Eyşan. Kimseye, hiç kimseye anlatamayacağım şeyler.
Ne oldu abine?
Öldü.
Ramiz mi?
Anlatamayacağım şeyler var Eyşan. Benim de sırlarım var.
Ezel'in onları öğrenmesinden mi korkuyorsun?
Ne alakası var ya? Hiçbir şeyden korkmuyorum.
Cengiz!
O ne be?
Tamam gelme. Cengiz.
Cengiz karını dinle.
Eyşan delirmiş bu adam. O kadar uzun boylu değil. Ne oluyor ya?
Tamam Cengiz lütfen. Dediğimi yap, ben halledeceğim.
Ne kadar güçlüsün Eyşan. Tıpkı benim gibi.
Kimse senin kadar güçlü değil Kenan. İddian o değil miydi?
Babanla evi terk ettiğin günü hatırlıyor musun? Annenin intihar ettiği günü hatırlıyor musun? Bahar'ın ölüm anını hatırlıyor musun Eyşan? Şimdi de o kadar güçlü müsün acaba? Ezel'in ne bildiği değil, benim ne hatırladığım. Anlıyor musun Eyşan? Konuşmam için hatırlamam gerek. Kim 30 yıl intikam için yaşar? Kimseyi seviyor muyum ben? Kim böyle yaşar? Ben mi istedim böyle olmasını? Sen ne zannediyorsun Eyşan? Ben mi istedim böyle olmasını?
Abin mi? O yüzden mi?
Bir ailem vardı benim. O zaman Kenan Birkan değildim. Ben ne zaman Kenan Birkan oldum? İnsan kendini özler mi? İnsan kendini bu kadar özler mi?
Yapma. Yapma.
Kusura bakma Cengiz.
Sorun değil. Bize bir bardak takımı borçlusun.
Takım hem de.
Doğru adamı almışım işe. Benden kazandığın kadar benim için ne zaman kazanacaksın bakalım.
Var bazı çalışmalar o konuda.
Hoşça kalın.
D. D doğru cevap. D varım.
Ha o. Tamam. Harika.
Anlat bakalım ne söyleyecektin?
Anlatacağım Eyşan. Anlatacağım. Ama önce işe dönmem gerek. Adamı duymadın mı? Çalışmak kurtaracak bizi.
Önce tek bir sır saklarsın. Önce bir gün için saklarsın. Sonra her gün aynı sırrı daha derine saklarsın. Sonra ortaya çıkmasın diye değil, sırf hatırlamamak için kendinden bile saklarsın. Kendine dersin ki, sevdiklerimi korumak için saklıyorum. Aslında kendini korumak için saklarsın. Çünkü kimseye söylemesen de her sırrın bir kurbanı vardır.
Bakıyorum yeni hobiler edinmişsin. Su var mı? Sağ ol. Bıçak var mı?
Küçük bir kuş bir haber uçurdu. Ezel diye biri benim beraber çalıştığım adamın korumasındaki birine gözdağı vermeye gitmiş.
Nerede o küçük kuş?
Ezel deyince sevindim. O yüzden kimseye göstermeden ben yakalattım arsızı. Bir de ne göreyim? Sen misin?
Doğru diyorsun. Senin benimle işin yok. Hadi çöz ellerimi de gideyim canım.
Bu durumu lehime nasıl kullanırım diyordum. Cebinden bu çıktı.
Ne o?
Küçük bir kart. Vurkaç yazıyor. Kenar mahallede kıytırık bir bar. Ama tesadüfe bak. Geçenlerde bizi uğraştıran yer de orası. O zaman aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bıçak mı demiştin? Yok. Ama bu var.
Şapkada var mı? Cengiz oğlum benim. Ben Kerpeten Ali. Sen o adamlardan değilsin.
Değil miyim?
Sen eline sopayı alacaksın, bir adamın kafasına savuracaksın.
Savurmaz mıyım?
O iş öyle filmlerdekine benzemez. Kırılan kemik sesi duydun mu sen hiç?
Üstüne şapır şupur kan bulaşır.
Deme.
Gözüne kaçar. Adam ağlar, bağırır. Benim gibi bir adam bile nasıl haykırır biliyor musun? O sopayla adam öldürebilmek için kötü adam olmak lazım. Ama önce adam olmak lazım. Toş bil gerek. Sana göre değil.
İnsanlar değişir be Ali abi.
Anladım İskender. Çıkar arada öyleleri. Ünlü olacaklar ya. Dinle bak. Senin arabaymış, bankada paranmış. Onlar yarın sende. Orasını boş ver. Böyle şeyler için aramızda dargınlık olmaz. Orasına karışma canım. Şöyle söyleyeyim. O da bende.
Hangi bahtsız kızdırdı sabah sabah?
İskender Bey'in olayı mı? Hı? Konuşalım sonra onu bir.
Halletti bizimkiler demiştin.
Ne dediysen yaptım. Gittiler getirdiler adamı. Hı? Senden bahsettiler. İsmim yeter demiştin.
Ne? Yetmemiş mi?
Ben öğrendim daha sonra kim olduğunu.
Bir tane zıp çıktı şey diye. Ezel.
Kim? Ezel yerinde durmamış yine.
Bu Ezel şu...
Artık ilgilenmiyoruz dediğimiz Ezel. Senin isminin yetmediği Ezel.
Bana kafa mı tutuyor? Bana.
Sabah bizim içeridekiyle konuştum. Yusuf'un korumasındaki birini ayırmış Ezel ondan. İskender bir şey neydi?
Bilmek istemiyorum.
Ben istiyorum. Kim ulan bu? Nerede şimdi? Bana onu bulabilir misin ha?
Hı hı. Vurkaç diye bir yerde. Hani alamadığımız son bir yer kalmıştı ya haritada. İşte orası.
Sen bu işi halledeceğim demiştin Yusuf. Bu iş bizim rüya işimiz ya Yusuf. Yani bu kadar planın içinde bir söküğü dedi ki ver artık.
Önce kahvaltımızı bitirelim. Sonra ben gideyim orasını o adamın kafasına geçireyim.
Bak o iyi olur.
Yardım ister misin?
Tabii tabii. Sen iyi tanıyorsun.
Yardım falan istemiyorum. Kahvaltı da etmiyorum.
Turizm okumuşsun.
Evet.
Büyük otellerde stajlar falan. Amerikalardan sertifikalar var. Silahın var mı?
Efendim?
Biri vardı olay çıkardı. Ne yapacaksın? Beni tanımayan biri senden sakal istedi.
Efendim?
Bir etrafına bak bakayım. Ha benim bilinçsiz oğlum. Sen benim gibi bir herifle hakikaten çalışmak istiyor musun?
Ben o zaman müsaadenizle.
Tabii çocuğum. Hadi güle güle. Git. Sıradaki. Yaş.
29.
5 yıllık tecrübe yazıyor burada.
5 yıldır çalışıyorum çünkü.
Ha, Sirius. Sirius'ta mı çalıştın sen?
Aynen.
Bizim İhsan abinin yeri. Orada mı hala huysuz ihtiyar?
Hı hı. İhsan abi işte bırakmıyor mekanı.
Ya bir arayayım ben de, bir hal hatır sorayım. Hem canlı canlı referans olur. Sorun var mı?
Yo, ara sor.
Çalıyor. Ya İhsan abi. Otur, otur. Aramadım zaten. Niye yalan söylüyorsun?
Sen niye söylüyorsun? <laughs> Aramamışsın İhsan'ı.
Sen yedin güzelim. Ben yemedim.
Bir şey söyleyeceğim. Doğru söylesem alacak mıydın işe?
Dene gör.
Tamam. 25 yaşındayım, okuyorum, güzel sanatlar. Daha önce hiçbir barda çalışmadım ama barları iyi bilirim. İçki içmem ama içenden anlarım. Kitap sattım, takı sattım, kantinde çay sattım. Kendimi bildim bileli kendi paramı kendim kazanırım. Bu kadar. Ha, bir de hep iyi yalan söyledim. Bugüne kadar yani. Sizde şartlar nedir?
Maaşı performansına göre belirlerim. Haftada bir gün izin, bir günde shift değiştirirsin. Bir daha yalan söylersen.
Daha iyisini söylerim.
Neyi ararız biz seni?
Tamam. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Pardon.
Yaptınız mı?
Bir şey değil.
Büyük iş yaptığını zannediyorsun değil mi?
Ortalıkta fiyakalı fiyakalı gezip hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Başından hataydı Ali. Dikkat çektin. Burayı başımıza geçirmeye gelecekler. Ne yapacağız o zaman? Var mı planın?
Başka bir yere giderim.
Ezel, şurada seni bekleyenler var.
Neler oluyor orada?
Ali sayesinde Ezel'in namı yürüyor.
Alo, benim. Uygun musun şimdi? Konuşabiliyor musun? Dünkü bilgiler yaradı işimize. Ama şimdi biraz daha ciddi bir şeyler gerek. Bu gece neler oluyor? Herkes orada mı? Hayır ya, kimse ateş falan etmeyecek. Kimseye bir şey olmayacak, söz. Sen işimize yarayacak bir şeyler söyle. Başka? İçkiler gelmiş. Sahte bandrollü hepsi. Kumarhane arkada, baştan yapmışlar. Babalar da geliyor oynamaya. Büyük de oynuyorlarmış. İsimleri yollayacak.
Ne haber çömez? Müdür falan yok. Sen bana hep çömezsin oğlum. Şey için aradım. Bu akşam şehre bir faydamız dokunacak. Duyarlı vatandaşım ya ben. Sana bir ihbar yapacağım. Yasa dışı kumarhane. Ama çömez. Şöyle söyleyeyim. Mührü yapıştır. Bir daha da kimse açamasın. Benden başka mı? Amma yaptın ha. Tabii ki öyle. Hadi eyvallah.
Bu kadarcık mı? Sen daha iyi bilirsin ama hazır başlamışken bütün dertlerimizden kurtulsak mı?
Sen de amma oynak çıktın ha.
Ezeli bu alemde böyle sapsız tutmazlar. Arkasında daha köklü bir ağaç var. Evet, hemen o ağacı sökmeyelim ama iyice bir sallayalım derim. Ha?
Sallayalım.
Ramiz'e gittin.
Adamdaki cürete bak. Tam deli. Delirmiş içeride.
Bu kaçma dur mu neydi?
Vur kaç.
Baskın yapmışlar, bir şey bulamamışlar.
Yanlış istihbarat almış çocuklar.
Cengiz'e ne bakıyorsun Yusuf? Adam sana yardım edeyim dedi, istemedin.
Etti yine, yardım etti.
Yusuf Bey'in bir günahı yok, ona kızma.
Kimsenin bana kızdığı yok Cengiz. Şöyle söyleyeyim. Kimseye verecek hesabımız yok. Haber vereyim diye geldim. Hadi eyvallah.
Kalsaydın stres atardık.
Bir stresim yok benim.
Eskiden hiçbir şey sinirlendiremezdi bu çocuğu. Eski arkadaşımdır, iyi tanırım. Yalnız bugün biraz solgun gördüm. Bir göz kulak olsan diyorum, olur mu?
Tabii.
İyi mi, ne yapıyor? Ne oluyor, ne bitiyor? Kimlerle konuşuyor? Söylersin. Onun iyiliği için tabii.
Elbette.
Arkadaşlarıma iyi bakarım ben.
Benim gibi. Hı?
Elbette. Niye olmasın? Senin gibi.